Hayal satmıyoruz hiçbir zaman.
Burada tabii mesela İspanya'da da milli maçta çeşitli şehirlerde oynuyorlar. X takım oyuncusu falan öyle bir şey yok herhalde. Türkiye'deki durum yok yani. Diyelim Kadıköy'deki maçta Galatasaraylılara, Galatasaray stadında Fenerbahçelilere veya diğer statlarda olduğu gibi.
Evet.
Bu kültürü nasıl açacağız biz peki bunu?
Abi sevmek lazım ya. Hani nasıl Metin Oktay Fenerbahçe formasını giymiş? Gelsin Fenerbahçeli kardeşlerimizle yemek yiyelim. Ötekisi gitsin Beşiktaşlı kardeşlerine. Ben iyi bir Galatasaraylıyım. Takımımı çok seviyorum. Ama Fenerbahçeli arkadaşımın, kardeşimin, herkesin başımın üstünde yeri var. Gelsinler paylaşalım, evime gelsinler beraber gidelim.
Çok yakın Fenerbahçeli arkadaşlarım var, Beşiktaşlı arkadaşlarım var yakın değil mi?
Var. Var. Ve bunlardan dolayı eleştiri insan, evet.
Öyle olması lazım.
Yoksa yani ben işte yok onunla oturdu, onunla kalktı bu. Ya bunları geçmek lazım. Benim sevgim kulübüme farklı yönlerde destek olmaya çalışıyorum. Birbirimizi sevelim, futbolu sevelim. Bugün Beşiktaş kazanacak. Ya ben insanlardan özür de dilerim. Ya önce yaptığım hatalardan dolayı derbilerde kavga ettim, yanlış açıklamalar yaptım ama yani bizi o adrenalini oralara da çıkartmamaları lazım. Maçtan sonra o sinirle çıkıyoruz basının karşısında, ister istemez sinirleniyoruz. Yoksa ben yani her kardeşim, her takım taraftarına saygım sonsuz. İnsanlar beni görünce diyorlar işte Arda ben Beşiktaşlıyım ya. Seninle bir fotoğraf çektireceğim ama Beşiktaşlıyım. Abi olur mu öyle şey ya? Başımın üstünde yerim var. Bir yaşlı teyze diyor ki ben Fenerliyim, benimle fotoğraf çektir.
Evet o.
Çektirmez miyim teyzeciğim? Gel yani. Niye çektir?
Ben Lizbon'da ne gördüm biliyor musun? Metroda gidiyoruz mesela. O gün çok Atletico Madrid'li vardı şehirde.
Of inanılmaz. Atletico Madrid taraftarı inanılmaz zaten.
Mesela bir kız, genç bir kız, Real Madrid formalı. Yanında erkek arkadaşı veya eşi neyse Atletico Madrid formalı. İkisi beraber sarılmışlar, yürüyorlar Lizbon sokaklarında ya. Çok güzel şeyler bunlar. Çoluk çocuklu iki aile gelmiş.
Şimdi mesela
Karışıklar.
şimdi
Aynı masada oturup kahve içiyorlar.
Evet.
benim canım çok acıdı o maçta. Brezilya, Türkiye Brezilya Kadıköy'de. Şimdi oynanıyor maç. Zaten tabii ki Brezilya takımı daha iyi oynuyor. Fakat bizim takımı zaten biz bitirdik 20. dakikada. Şimdi Caner geldi bir tane topa vurdu. Yuvarladılar falan bir garip. Bakın eleştiri olabilir.
Brezilya ile oynuyoruz değil mi?
Ama en çok rahatsız eden Neymar'a yapılan faulden sonra oyuncumuza tepki göstermesine kabul edemiyorum.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bundan 5 ay önce ben Neymar'ı da karşımda kaybederken gördüm. Willian'ı da yarı finalde karşımda kaybederken gördüm. Yani hayatta onlar da maç kaybediyorlar. Onların da sahada çaresiz kaldı. Bugün Brezilya bize 4 tane attı. Biz de Chelsea'ye 4 tane atmıştık. Willian da o gün benim karşımdaydı. Yani ben şuna çok içerledim.
Hayır, Neymar'a yapan faulü arkadaşımıza, çocuğumuza
Evet, Ozan Tufan kardeşimiz bunun 20 sene boyunca belki bu ülkenin futboluna hem içeride hem dışarıda hizmet edecek genç bir kardeşimiz. Bu arada konusu gelmişken müsaade ederseniz bir konuyu da açıklayayım.
Lütfen.
Hayatım boyunca hiçbir kardeşime şu kulübe bu kulübe git demedim.
Hiçbir kardeşim bana sorduğunda da kulüp ismi söylememişimdir. Sadece hayatım boyunca Hamit Altıntop ve Selçuk İnan'a Galatasaray'a gel demişimdir. Onların da o zamanki tercihleri boyunca ezeli rakibimizle bir tercih durum vardı. Bize gelir misiniz demişimdir. Veya Hamit abiye bize gider misiniz demişimdir. O da ben Sosa ile Diego'yu sordu.
Sosa ile Diego sordum sana.
İkisi de Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta Türkiye'nin en büyük camialarından bir tanesi olduğunu, çok büyük taraftar kitleleri olduğunu, oralarda çok mutlu olacaklarını söyledim. Onlara söylediğim bu yani. Benim zaten ne kadar Galatasaraylı olduğumu biliyorlar. Ama ben Ozan Tufan'a hayatım boyunca, Ozan Tufan'ın bana, bende telefonu bile yok. Ozan Tufan böyle bir temiz çıktı.
Böyle bir şey mevzu çıktı herhalde. Öyle onun söylediğini
Ben Ozan Tufan'a Fenerbahçe'ye gitmesini tavsiye etmişim gibiydi. Ya Ozan kardeşim bana hiç böyle bir şey danışmadı. Bana sadece abi menajerlikle ilgili durumunu, konunu ne yap dedi. Ben dedim ki Ahmet Bulut'la çalışıyorum. Ahmet Bulut'u kulüpler sevmez. Sebebi ise şu: Ahmet Bulut futbolcusunun hakkını çok iyi koruyor. Benim hakkımı çok iyi koruyor. Bu kadar yani. Benim Ozan Tufan'la konuşmam. Ve yani Galatasaray'a git, Fener'e git, Beşiktaş'a git. Ha sorarsa tabii ki Galatasaray'a gittirim. Ama yani <laughs> sorarsa tabii ki Galatasaray'a gittirim yani.
sorarsa
Ama yani böyle bir şey mümkün mü? Bu kampanyadan insanları bu şekilde yapmasına benim kimse hakkında kötü bir niyetim yok. Herkesi Fenerbahçelisinde, Beşiktaşlısında, Trabzonlusunda herkesi seviyorum. Herkese kapım açık. Futbolla ilgili iyi bir şey olacaksa her şeye de varım. İsterlerse insanlar bana küfür etsinler, yuvalasınlar. Ben kendi inandığım doğrular üzerinde hayatım boyunca devam edeceğim. Yok yani benim kendi taraftarım da bana sinirlendiği, kızdığı şeyler oluyor. Ama benim inandığım doğrular futbol adına, gelecek adına bunlar. Ve ben bunlardan asla ve asla vazgeçmeyeceğim. Ne olursa olsun.
mesela Selçuk'la da bazen yuvalandığı zaman çok rahatsız oluyorum. İnan'la ilgili.
İşte bir fotoğraf koydum kendi Instagram'a Burak'la Selçuk'la ilgili o gün yuvalanırken.
Biz de kendi son dönemlerini hatırlamıyor musun?
Evet.
Evet, evet yani
Şimdi şeye geleceğim. Volkan'la ilgili.
Türkiye'de.
Siz ısınmıyor muydunuz? Ben maçta değildim, televizyon. Bu yorum yapıyordum.
kaleciler önden çıkıyorlar ya hocam, biz içerideydik daha.
Ha, oyuncular.
Ya görmedi.
Peki içeride olsaydınız Volkan'a mutlaka böyle soyunma odasında karşılaştınız mı?
Tabii bir şeyde derdik abi sakin ol. Hani tatlıya yok karşılaşmadık, görmedik de ya.
Hiç görmediniz.
Hiç görmedik. Yani keşke olaylar yaşanmasaydı. Çok üzücü bir olaylar. Umarım daha iyi, daha iyi tatlıya bağlanır. Çok da olayların içine müdahil olmak istemiyorum bu konuda hocam. Hani
Nasıl ya?
yani şöyle müdahil olmak istemiyorum. Yani tam emin olmadığım bir konu. Emin olmadığım gerçekten gerçek anlamda da olayın içeriğiyle alakalı maçtan önce haberimiz olmadı yani olayın tam ne olduğuyla alakalı.
Tabii kaleciler çünkü 20 dakika önce
Ben öyle bir şeyler duydum. Açıkçası böyle şeyler duydum. Aynen de şöyle bir şey söyledim. Biz işimize bakalım arkadaşlar. Maçımızı kazanalım. Bunu ondan sonra çözeriz. Çünkü önemli bir maça çıkıyoruz. Hani Volkan abi için veya işte Selçuk için, Burak için, kim için ne gerekiyorsa iyi, tatlı bir yolu, doğru bir yolu bulmaya çalışırız. Ama o anda konsantre olmamız gereken şey işimizdi. Takım arkadaşlarımı ona yönlendirmeye çalıştım. Bazı kişilerin böyle bir eleştirileri olmuş. Kimle?
Hı hı.
Yani öyle bir şey telefonla falan konuşma, sadece maça konsantreydik hocam biz. Gel, zaten maç soyunma odasına geliyorsunuz ısınmadan 5 dakika sonra sahaya çıkacaksınız. Orada zaten maçla ilgili konuşmalar olur.
Bir reklam arası rica edelim, devam edeceğiz. Şunu soracağım. Türkiye'den gittin Galatasaray'dan. Biz hep burada tartışıyoruz, konuşuyoruz Metin Hoca'yla da, Rıdvan Hoca'yla da, kendi aramızda da. İspanya'daki antrenman yoğunluğu, temposu nedir fark? Sen mesela hakikaten fark var mı?
Vallahi
Onu çok merak ediyorum ben.
fark neden yok? Çünkü zaten İspanya'da çalışan oyuncular Türkiye'de de çalıştılar. Antrenman şekillerinde bir fark yok. Sadece oyuncuların antrenmana konsantrasyonunda, şiddetinde farklı şeyler var. Mesela Ayhan Akman geldi geçen hafta, beraberdik. O şunu söyledi. Bu antrenmanların aynısını birçoğunu biz de yaptırıyoruz Arda. Ama oyuncudan geri dönüşünü istediğimiz gibi alamıyoruz dedi.
Antrenman anındaki oyuncunun
Konsantrasyon,
Yoğunluk değil mi? Yoğunluk.
konsantrasyonu yok.
yoğunluğu, konsantrasyonu.
Kakarakiri yok yani.
Ya Kakarakiri var tabii ki.
Mutlaka 5-10 dakikası vardır da.
Eğlen ama mesela bir 5'e 2 oynarken hocam herkes sırılsıklam terliyor. Yani veriyorlar yani o hissiyatı. 5'e 2 dediğimiz oyun yani ortada top kapmaca, belki bilmeyen arkadaşlar vardır, onu bir açıklayalım. Yani futbol için genel bir durumdur da.
Yani La Liga ile Süper Lig, hem Süper Lig'de oynadın hem La Liga'da oynadın. O farklılıkları açık yüreklilikle anlatır mısın?
Yani dürüst olmak gerekirse yani bence çok büyük fark var.
Siklet farkı var.
Yani şöyle, Türkiye Ligi'nin çok fazla geride olduğunu düşünüyorum. Portekiz'den, Rusya'dan, hatta Hollanda'dan, Belçika'dan geride olduğunu, takip edilirlik durumunda, seyirci durumunda, stat anlamında geride olduğunu düşünüyorum.
Oyun anlamında sordun değil mi?
Oyun anlamında da çok gerideyiz yani.
Evet.
Şundan dolayı gerideyiz.
Taktiksel olarak mı, teknik olarak mı, fiziksel olarak mı?
Taktiksel olarak şöyle düşünüyorum. Fiziksel olarak gerideyiz ama taktik olarak da çok kopuk oynuyor takımlarımız. Yani benim nacizane bir futbolcu olarak yani taktiksel görüşlerim çok kopuk oynayan, uzun mesafelerde 70 metrelerde 80 metrelerde oynayan takımlarımız var. Tabii bu da oyuncuların performanslarını ister istemez etkiliyor. Çünkü git gelde, bu kadar gitgelli bir maçta herkes yorulur, herkesin gücü düşer. Çünkü Atletico Madrid'de çoğu zaman yani yoruluyorsunuz. Çünkü birebir de aksiyon sahanıza oyuncu girdiğinde çok yüksek bir mücadele var. Ama yani çok yakın, birbirimize çok yakın oynadığımız için bazı pozisyonlarda çok az yoruluyoruz. Özellikle büyük maçlarda.
Yabancı oyuncular Türkiye'ye geldiğinde tamamına yakında şöyle bir şey var Güntekin. Burada arkan dönük yakaladılar, vuruyorlar, çok sert diye şikayetler oluyor.
Evet.
Mamadou Niang da dahil olmak üzere her oyuncu aynı şikayette yabancı. Fark
Bence İspanya Ligi daha sert Türkiye'den.
Ama orada mesela kart sayısı, faul sayısı farklılık var. O bir Türkiye Ligi'nde ortalama faul sayısı 30, 31 ortalama maç başına. İspanya'da 20 civarı.
oynuyorlar o yüzden.
Çünkü mesela top bir takıma geçtiğinde daha zor geri alıyorsunuz. Mesela bir Barcelona ile oynarken top çoğu zaman onlarda oluyor zaten. Veya çoğu zaman topu dolaştırdıkları için Real Madrid'le oynarken, Valencia ile oynarken eğer Mestalla'da oynuyorsanız top onlar daha çok sahipler. Aksiyon sahanıza girdiğinizde tehlikeli bölgeye yaklaşmamışlarsa taktiksel olarak faul yapıyorsunuz. Veya Barcelona'ya önde yakalandınız, geride 6 kişiyle yakalanacaksınız veya 7 kişiyle orada hemen öteki kalan 3 arkadaşınız da yerine gelsin diye bir taktik faul yapıyorsunuz ister istemez. Yani ama tabii takımlara faul yaparken de Yerler, nerelerde yapmamız gerektiğine dikkat etmemiz lazım. Çünkü yani 30 metre kaleye 30 metrenin altında bir yerde Real Madrid'e faul yaparsanız çok riskli bir şey. O yüzden dikkat etmek zorundasınız. Yani her ayrı, bence futbolda her ayrıntı uzun uzun tartışılması ve dikkat edilmesi gerekir maçtan önce. Biz Atletico Madrid takımı olarak teknik ekip bunu çok iyi yapıyor.
Buraya gel. Mesela Simeone.